Arkadaşlar şimdi konuları zaten bitirmiş bulunuyoruz biliyorsunuz. Bugünkü tekrarımızda arkadaşlar akşama kadar da dayanacağız, onu söyleyeyim ha. Bazıları arkada uyuyor falan, direkt dışarı atıyoruz. Necdet abi zaten listeyi tutuyor da aralarda dışarı atıyoruz. Ona göre uyumak yok. Enerjik misiniz? Ellerimi göreyim. Eller, eller, eller. Maşallah, maşallah. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Coğrafi konumla başlayan sürecimiz turizmle bitecek arkadaşlar. Aralarda sorularınız olursa küçük küçük notlarınızı alın arkadaşlar. Bana sorun. Allah muradınızı versin diyeyim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun tekrarlarımızın başlangıcı. Bir daha elleri göreyim, bir enerjiyle, bu iş enerjiyle olur. Göreyim bir. Evet hocam elini kaldırmıyorsun. Aynen öyle. <laughs> Tamam. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Gençler şimdi ben coğrafi konumla başlarken öncelikle şunu söyleyeyim size. Şimdi e, burada bize her sene bir soru geliyor. Bu sene bizi yanıltan bir şey var arkadaşlar. Lisanslarda ilk kez bu sene, yani öğretmenlerin sınavında bu sene ilk kez coğrafi konumdan soru gelmedi. Aslında her sene K P S S'de yani bizim vazgeçilmez dediğimiz, her yıl bir sorunun olduğu dediğimiz Türkiye'nin matematik konumundan bir kere Allah'ın emri bir sorumuz var arkadaşlar. Ama burada arkadaşlar bu sene gelmedi ama daha önce de mesela iki bin on üçte gelmemişti, ondan sonraki seneler hep geldi. Onun için diyorum ki burada bizim bir sorumuz var. Bilgimiz, bilgi eksiğimiz belki yok. Küçük tecrübe eksiklerimiz olabilir. Onları da burada tamamlayacağız arkadaşlar. Sayımız da çok kalabalık olmadığı için bir şey eksiklik, bir şey hissedersen parmağını direkt kaldırıyorsun hocam. Tamam mı? Hemen başlıyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Matematik konum dediğim zaman siz ne anlıyorsunuz? Şimdi bazıları diyor ki hocam coğrafi konum diye bir konu var. Bir de matematik konum diye bir konu var. Bunların ikisi aynı şey mi? Gençler coğrafi konum demek bir ülkenin dünya üzerindeki her şeyi demek. Yani mesela Türkiye'nin dağları, ovaları, platoları her şeyine birden ben ne diyorum? Coğrafi konum. Kafamız karışmasın diye ne yapmışlar? Gelin paralel meridyenle olan şeyleri, paralel meridyenle ilgili olan şeyleri ayıralım. Hani otuz altı kırk iki muhabbetleri vardı ya. Hani otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. İşin içinde paralel meridyen varsa, ekvatora yakınlık uzaklık varsa, başlangıç meridyenine göre konum varsa, yani enlem boylam varsa bunun adı matematik konum olsun. Bunun dışında olan her şey, yani paralelin meridyenin dışında olan her şey, dağlar, ovalar, platolar, akarsular, göller, artık bunlar ne olsun arkadaşlar? Özel konum olsun. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Ben şunları kurduğum zaman bakın bizi burada asıl ilgilendiren nokta ne? Nerede hata yapabilirsiniz? Bence şuralara çok dikkat arkadaşlar. Bakın Türkiye hangi kuşakta arkadaşlar?
Orta kuşak.
Orta kuşakta. Ben bu slaytı hazırlarken özellikle Ö S Y M'nin bu konuda soru sorduğunu söylüyorum ama nereye soru sorar? Adamın sorduğu nokta arkadaşlar hep şurası bak. Bu sene lisanslara çıkmadı dedim ya, geçen sene soruldu, öğretmenlere soruldu, daha önceki sene soruldu. Soru şuradan geliyor arkadaşlar. Bakın hocam niye buradan? E zaten benim kuzey yarımkürede olduğumun yani var mı aranızda? Hocam biz kuzey yarımkürede miyiz? Gerçekten doğru mu? Böyle bir şey diyen oldu mu şimdiye kadar?
Biz başlangıç meridyenin doğusunda mıyız diyen var mı? Adam bunun sorusunu soramıyor ki. Adam bana ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bana öyle şeylerden söz et ki Türkiye orta kuşakta olsun. Bunun kanıtları olsun. Neler vardı hatırlayın. Dört mevsim belirgin, doğru. Hemen bir şey söyleyeceğim. Neden orta kuşak ülkelerinde dört mevsim yaşanır? Başka yerlerde niye yok? Bunu düşündünüz mü? Hocam dört, yani her dört mevsim gördüğün zaman da orta kuşak deyip atlama. Kimse tutmaz elinde. Her dört mevsim orta kuşak mı? Bak burada yazmışım. Tamam, dört mevsim belirgin orta kuşak. Niye dört mevsim? Abi bak biz neredeyiz? İyi bakın hocam. Biz orta kuşaktayız. Altımız sıcak. Bak alttan sıcak üflüyorlar. Yukarıdan ne geliyor? Soğuk. Sıcakla soğuk arasında kalınca bazen yaz bazen kış. Onu anladım. Ama her dört mevsimi gördüğüm zaman cümlede aa dört mevsim gördüm orta kuşak matematik konum deme. Niye? Aynı anda lütfen dikkat. Derslerde bizim bir örneğimiz vardı. Ne demiştik hatırlayın arkadaşlar. Antalya'da denize girilirken aynı anda Kars Sarıkamış'ta biri ne yapabilirdi?
Kayak.
Kayak yapabilir. Eğer adam denize giriyorsa hangi mevsim? Yaz. Kars'taki adam kayak yapıyorsa kış. Niye kayak yapıyor? Adam yüksek bir yerde. Yükselti, yer şekilleri, engebe neye girer? Matematik mi, özel mi?
Özel.
Özel. Onun için burada arkadaşlar dikkatli oluyoruz, tamam mı? Peki biz sıcakla soğuk arasında kaldığımız için hani evdeki pencereleri karşılıklı açınca cereyan yapıyordu, hatırlayın. Biz ona ne diyoruz? Batı rüzgarları diyoruz. Hatırladınız mı? Şimdi biz sıcakla soğuk arasında kaldığımız için alt taraf sıcak, üst taraf soğuk, bir basınç farkı var. O ne oluyor? Batı rüzgarları. Peki sıcakla soğuk arasında kaldığımız zaman bir yağış oluşur muydu?
Oluşur.
Hani kışın evlerin camlarının sulanması gibi, hani arabaların camları buğu yapar sileriz falan. O da cephe yağışı arkadaşlar. Bu da orta kuşakta olduğumuzu kesin olarak kanıtlar. Bizim en fazla yanlış yaptığımız yer neresi söyleyeyim mi? Akdeniz iklimi görülür dedim, doğru. Ama şıklarda Akdeniz iklimini söylemez adam. Nedir? Mesela desek Türkiye'de Akdeniz iklimi yaşanır dese sen Türkiye'nin orta kuşak ülkesi olduğunu söyler misin? Soruyorum, söyler misin?
Söyle.
Söylersin. Ama Akdeniz iklimi demezse ya zeytin, pamuk, turunçgil derse alır mısın? Soruyorum. Alır mısın sence burayı?
Alırız hocam.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ha adamın iklimini söylemiş, ha da o iklimin neyini söylemiş? Ürününü söylemiş. Çünkü niye? Zeytin, pamuk, turunçgil hangi iklimin ürünleri, karakteristik ürünleri? Akdeniz ikliminin. Değişen bir şey yok. Hocam sınavda Türkiye haritasında her zeytin gördüğüm yere, her turunçgil gördüğüm yere orta kuşakta matematik konum değil mi?
Evet.
Bilmiyorum, benim bilgim yok. Derim diyenler her turunçgil olan yere matematik konum derim Türkiye'de. Kimse yok arkanda, dikkatli ol. Yanında Necdet abi var, ona güveniyorsun herhalde.
Rize, Rize'de mesela şey
Bak bak, Rize'de turunçgil. Teşekkür ederim. O zaman Iğdır'da pamuk. İstisnalar var mı? Var. Onları birazdan konuşacağız. Bunlar benim orta kuşakta olduğumu kanıtlar gençler. Buna dikkat. Bir soru sorayım. Yanılanlar yanılsın. Burada biz bizeyiz. Yabancı yok. Hazır mıyız? Şu kuracağım cümle Türkiye'nin orta kuşakta olduğunu kesin kanıtlar mı? Kesin. Türkiye'ye güneş ışınlarının hiç dik açıyla gelmemesi Türkiye'nin orta kuşak ülkesi olduğunu kanıtlar mı?
Kanıtlamaz.
Kanıtlamaz.
Yemin et.
Vallahi billahi.
<laughs> Kanıtlayan, hocam kanıtlayan ben, ben kanıtlar yapardım diye. Delikanlı ol söyle.
Güney yarımküreye de dik gelmiyor.
Nereye?
Güney yarımküreye.
Belki güney yarımkürenin orta kuşağında.
Ama en şeylerin
Kutuplara dik gelmiyor.
Heh, işte cevap geldi. Harika. Mehtap Hanım gerçekten harikaydınız bugün. Bu cümleleriniz bizi çok şok etti. Herkes bana bakar mı? Güneş ışınlarının dik geldiği tek yer neresi? Ekvatoral kuşak, tropikal kuşak. Doğru mu? Ben ne dedim? Hatırlayın derste derdik ki kapıdan biri içeri girdi, dedi ki abi dedi bizim orada güneş ışınları hiç dik açıyla gelmiyor dedi mesela birisi. Aa sen kesin orta kuşakta mısın mı deriz? Yoksa ortada da olabilirsin, kutuplarda da olabilir misin? O kesin orta kuşak ülkesi olduğunu ne yapmaz arkadaşlar? Kanıtlamaz. Doğru mu arkadaşlar? Bu dört tane maddenin dışında kanıtlamaz. Bir cümle daha kuracağım. Durun. Sınırlarınızı zorlayın. Türkiye'de yıl içerisinde sıcaklık farklarının, sıcaklık değişiminin fazla olması orta kuşak ülkesi olduğuna işaret eder.
Eder hocam.
Ben söyleyeyim, sen cevabını ver, bilmiyorum. Türkiye'de yıl içerisinde aylar arasında sıcaklıkların daha fazla değişmesi, sıcaklık değişiminin fazla olması ya da yıllık sıcaklık farklarının fazla olması orta kuşak ülkesi olduğunu kanıtlar mı, kanıtlamaz mı? Oldu. Ne yani, hep basit şeyler mi soracak adam? Zaten bunu herkes biliyor hocam. Oldu ki öyle bir cümle kurdu. Ne yaparsın? Orta kuşağı kanıtlar mı, kanıtlamaz mı?
Kanıtlar.
Kanıtlar diye parmakları göreyim. Kanıtlar diye bir göreyim, ölçüm. Yüzde otuz altı nokta sekiz. Başka? Kanıtlamaz hocam. Kesinlikle kanıtlamaz. Altı kişisiniz. Gel söyleyeyim. Dört mevsim belirgin yaşanması orta kuşakta olduğumuzu kanıtlar mı? Ha dört mevsim demiş, ha da sıcaklıklar yıl içinde değişir demiş. Bir dakika, kutuplarda sıcaklık değişir mi? Kutuplarda sıcaklık değişir mi? Bana cevap ver. Kutuplar hep ne? Hep ne? Hep soğuk, hep kış. Ekvator hep sıcak, hep yaz.
Yaz.
Bizde ne var? Dört mevsim var diyorum. Sıcak da var, soğuk da var, geçişlerimiz de var. Her şey var bizde arkadaşlar.
Ben anladınız mı? Dört mevsim demez de adam bana der ki yıllık sıcaklık değişimlerinin fazla olması. Bir soru soracağım. Şu cümleyi bana söyler misiniz? Orta kuşakta mı giysi değiştirme ihtiyacı daha fazla? Ekvatoral kuşakta mı?
Orta kuşakta.
Aynı bu soru, başka bir şey değil. Anladınız mı? Hocam böyle cümleler çıkıyor mu? Vallahi çıkıyor ya. Sesler geliyor. Örnek olun. Yok ondan değil. Sorun değil. Açık kalabilir. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Hangi denizimiz daha tuzlu? Hemen seri söyle geçelim. Hangi denizimiz daha tuzlu?
Akdeniz. Akdeniz.
Akdeniz. En tuzlu denizin Akdeniz değil de Karadeniz olması için neyin değişmesi lazımdı? Çabuk.
Güney yarımkürede olmamız lazım.
Daha güneyde olması mı, güney yarımkürede olması mı?
Güney yarım.
En tuzlu denizimizin Akdeniz değil de Karadeniz olabilmesi için arkadaşlar, Türkiye şurada ya, ben Türkiye sınav sorusu Ö S Y M sordu. En tuzlu deniz Karadeniz olması için ne lazım dedi. A şıkkına bakar mısınız? Türkiye A daha güneyde olmasıyla dedi. Buna düşenler de vardı. Daha güneyde olunca Akdeniz daha tuzlu olur. Doğru mu? Ama bak güney yarımkürede olursa, bak şu doktrin yazısının olduğu yer Türkiye olsa, şimdi Karadeniz burada olmaz mı ışığı tuttuğum yerde? Akdeniz burada olmaz mı? Hangi deniz ekvatora daha yakın oldu? Karadeniz. Ben anladınız mı arkadaşlar? Ona dikkat arkadaşlar. Bugün varız, yarın yokuz. Dikkatli olalım. Peki ev tutarken hangi yamacı tutardık? Güney. Bu bizim kaderimiz mi? Yarım küreye özgü mü?
Yarım küre özgü.
Kuzey yarımkürede genelde dağların hangi yamacı ekvatora dönüktü? Güney yamacı, değil mi? Eğer güney yarımkürede olsaydım arkadaşlar, güney yarımkürede olsaydım dağların hangi yamacı ekvatora dönük?
Kuzey.
Kuzey. Biz buna ne derdik?
Bakı.
Bakı derdik. Güzel. Şimdi ben size arkadaşlar bir cümle kuracağım. Bana bunları doğru yanlış deyin. Türkiye'de ben kuzeyden güneye demişim ya, il verelim. Diyorum ki Antalya'dan Zonguldak'a giden bir kişi. Antalya'dan Zonguldak'a giden bir kişi bak. Yani güneyden kuzeye gidiyoruz. Ben söyleyeyim, doğru yanlış değil. Güneş ışınlarının düşme açısı küçülür.
Doğru.
Doğru mu yanlış mı? Güneş ışınları daha eğik gelir.
Doğru.
Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol uzar. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Cevap gelmeyince ben bir an geçemem yani, bunu yapamam. Doğru, Doğru diyenler. Bak gördün mü şöyle U şey, O çıktı, ortalar boş. Siz varsınız. Gençler bir şey diyeceğim. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yolun uzun olması için ışınların eğik gelmesi lazım. Öğlen saatinde güneş nerede? Tepede. Güneş sana yakın gibi duruyor. Gerçekten de öyle. Ama sabah saatlerinde nasıl? Akşam saatlerinde nasıl? Güneş doğarken ve batarken eğik geldiği için uzaklaşmış, ışınların atmosferde aldığı yol nasıldır? Uzundur. Bunu böyle bilin.
O halde soruyorum, güneşin atmosferde aldığı yol ne kadar kısaysa orada ışınlar daha dik açıyla gelir diyebilir miyim arkadaşlar?
Evet.
Hangi tarihte Türkiye'ye, evet oradan bağlayalım. Hangi tarihte Türkiye'ye güneş ışınlarının geliş açısını düşündüğünüz zaman atmosferde aldığı yol daha kısadır?
yirmi bir
yirmi bir daha dik gelmesi için hangi tarih? yirmi bir Haziran.
Mart.
Atmosferde aldığı yol uzun olması için ise eğik açıyla gelmesi lazım. Kış ayları. yirmi bir Aralık.
Aralık.
Burada eksiniz var mı? Aman tamam. Varsa da bana söyleyin yani. Hani geçmeyelim arkadaşlar. Önemli bir nokta burası. Peki Antalya'dan Zonguldak'a doğru gittiğim zaman sıcaklıklar azalır mı buna bağlı olarak? Işınlara ilk gelince doğru mu?
Doğru hocam.
Gölge boylarım ne olur?
Uzar.
Uzar. Güzel. Yer çekimi ne olur? Yer çekimi artar.
Azalır.
Kutuplara doğru gidersem yer çekimi ne olur? Artar. Gece gündüz süre farklarım ne olur?
Artar hocam.
Kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz var, unutmayın. Gece gündüz süre farkları ne olur arkadaşlar? Artar. Buna dikkat. Peki çizgisel hız ne olurdu? Hatırlayın.
Azalır.
Çizgisel hız ne olur? Dünyanın dönüş hızı ne olurdu arkadaşlar?
Ekvatorda daha hızlı.
Azalır. Doğru mu? Bu neyi etkilerdi? Hani kutuplara doğru gidildikçe dünya daha yavaş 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 döner ama bir şeyi etkilerdi o. Tan ve grup süreleri. Ne olur? Uzar mı kısalır mı?
Uzar.
Uzar mı kısalır mı?
Uzar.
Arkadaşlar hani hep derdik ya, biz onlara derste bir şey derdik. Onların adı neydi? Romantik dakikalar. Güneşin doğuşunu izlerken o geçen zamanlar. Pek romantikliği yok. Bugün beş buçukta geldim ama nasıl olduğunu anlamadım. Vallahi yani çok değişik. Ankara güneşi de çok farklı. Arkadaşlar güneşin doğuşunu izlemek isteyen oldu mu hiç aranızda? Gerçekten ben izledim yani.
Liseye mi?
Akşam batışını yalnız mı? Pardon, onu sormayayım ben. Anladım. Pek yalnız gibi durmadınız ondan dolayı. Çünkü yüzünüz böyle düştüğü için. Olur, zamanla gelecek. Peki dur bir şey daha söyleyeyim. Romantik dakikalar dediğimiz tam ve grup süreleri ne olur? Uzar. Şu mantığı söyleyeyim hemen geçeyim. Dünya ne kadar hızlı dönerse güneşin doğuşu daha çabuk geçer. Mesela Hatay'a gittim. Hatay'da güneşin doğuşu nasıl geçer? Bak bu gece gündüz süresi değil ha. Gece gündüz süresi ne? O yaza kışa göre değişen bir şey. Mesela Hatay'a gittim, oturdum, sabah güneşin doğuşunu izliyorum ya. Hatay'da çizgisel hız Sinop'a göre nasıl? Sinop'a göre nasıl? Fazla, çünkü ekvatora yakın. Hatay'da dünya daha hızlı döndüğü için Sinop'a göre güneşin doğuşunu üç dakikada izliyorum. Tam güneş geldi, dağın zirvesinden tam çıkarken üç dakika sürüyor o an. Yani üç dakikam var ona göre. Sinop'a gittim, ne oldu? Sinop'a gittim, dünya nasıl dönüyor? Daha yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü için üç dakika değil de kaç dakika?
Beş.
altı dakika. kırk beş dakika. Anladım. O kadar değil. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Niye bize kuzeyden gelen rüzgarlar daha soğuk olur?
E, kutuptan geliyor hocam.
Bu bizim yarım küremizle ilgili bilgi verir mi?
Evet.
Doğru mu? Güneyden gelenlerin soğuk olması için ne olması lazımdı?
Ben size bir şey söyleyeyim, buraya geçelim. Kuzeye gidildikçe ile başlayan cümlelere bakar mısınız? Lütfen şunlara bakar mısınız? Kuzeye gidildikçe ile başlayan cümlelerin hepsi hemen hemen bizim yarım küremizle ilgili bilgi verir. Eğer güney yarım kürede olsaydım, hatırlayın. Eğer güney yarım kürede olsaydım arkadaşlar, bu sefer kuzeye gidildikçe değil ne diyecektim?
Güney'e gidin.
Güneye gidildikçe. Şunlar yarım küre bilgisi verir mi arkadaşlar? Yarım küre bilgisi verir. Bunları bu şekilde bilirim arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Şu olayı yazmama artık gerek var mı? Lütfen bakar mısınız? Yazın Iğdır, üçüncü saat dilimi, kışın İzmit. Bunu yazayım mı? Yazdım ama hocam niye yazdın diyenler var. Bundan haber olmayan var mı? Bunlar ne oldu artık? Artık beş altı yıldır da öyleydi, onu söyleyeyim. Her sene böyle söylüyorduk, bir bakıyordum saatleri yine geri almış. Bu sene herhalde oldu daha ciddi yani. İmzalanmış herhalde arkadaşlar. Bunların yapılmasının amacı neydi bana söyler misiniz? Şimdi son yıl ya, bazıları bana soruyor. Hocam artık bu sene bunu bilmemize gerek var mı? E zaten biliyorsun. Hani öyle bilmene gerek yok deyince sanki üstünden adam yük atıyor. Oo tamam artık kurtardım. E zaten biliyorsun sen bunu. Yazın Iğdır'ı kullanıyorum, kışın İzmit'i kullanıyorum. Şimdi son senenin hatırı ya, hani giderken belki adam bir soru sorabilir. Belli olmaz yani burada. O zaman soruyorum ben size. Bir soru soracağım. Önce o sorunun cevabı. Önce bak birinci sorunun cevabı. Türkiye'de on dokuz tane meridyen geçiyor değil mi? yirmi altı kırk beş. Bir tanesinin saatini ortak kullanıyorum. Bunun sebebi ne? Karışıklığı önlemek mi? Enerji tasarrufu yapmak mı?
Enerji tasarrufu.
Evet, karışıklığı önlemek diyen, enerji tasarrufu diyen parmaklar inmesin. Enerji, hocam bir tane ortak saat kullanmamızın amacı enerji tasarrufu diyen. Parmaklar niye indi? Yo yo bir dakika. Bak gördün mü delikanlıyı görüyorsun bak. Gel, hocam gerçekten sizi tebrik ediyorum. Parmağını hiç indirmiyor. Gelin söyleyeyim. on dokuz tane meridyen var Türkiye'de. on dokuzunu birden kullanırsam karışıklık çıkmaz mı? Bir tanesini kullanmamın sebebi karışıklığı önlemek. Şuradan aklınıza gelsin. on dokuz tane vardı, şimdi bir tane. Birlik sağladım, birlik. Hepsini bıraktım, dedim ki bir taneyi kullanalım. Karışıklık olmasın. Bir tane saat kullanmanın sebebi karışıklığı önlemek. Saatleri ileri geri almanın sebebi enerji tasarrufu arkadaşlar, buna dikkat. Lütfen bak, bazı şeyler gerçekten hocam geri dönüşü yok yani. Ben anlıyor musunuz?
Evet.
Çok önemli arkadaşlar. Bir tane kullanmamızın sebebi neymiş? Cevap ver. Bir tane.
Karışıklığı önlemek.
Oo, çok iyi. İleri geri almanın sebebi.
Enerji tasarrufu.
Çok güzel, harikasınız. O zaman bir soru daha sormak istiyorum. Ben bunlardan hangisini bundan sonra muhtemelen kullanacağım?
İzmit.
Geriyi mi ileriyi mi?
İzmit hocam.
Bundan sonra arkadaşlar hep ileri deniliyor yani. Hocam gerçekten niye öyle dediniz deniliyor? altı senedir derse giriyoruz, diyoruz ki arkadaşlar bu sene son. Daha saatleri ileri geri alma yok. Geçen sene de dedik, ah bu sene de. Bakalım hiç belli olmaz. Peki hocam daha ileri geri almayacağız. Tasarrufumuz vardı. Ne kadar tasarruf? T R T bir haberi söyleyeyim mi? Bir yılda saatlerin ileri geri alınmasındaki kazancımız ne kadar söyleyeyim mi? Keban Barajı'nın bir yılda ürettiği elektrik kadar. E artık o tasarruf için verecek bize. Dünya ülkeleri arasında bir fon oluşturdu. Saatleri ileri geri almayalım dediler. Çünkü uçaklar inemiyor. Mesela atıyorum Almanya'dan uçak kalkıp gelecek. Tam o sıralarda biz de saati ileri geri aldık. Adam ne yapacağını şaşırıyor. Para gönderiyorsun hocam, para ne olacak, bir saat sonra gitsin. Öyle paralar var ki bir saatlik faizi bizi satın alabilir yani. Pardon, anladınız değil mi demek istediğimi? Öyle paralardan bahsediyorum yani. Peki bizim zararımızı kim ödeyecek hocam? Adam oradan buraya benim zararımı kim ödeyecek? O ülkeler şimdi bir fon oluşturdu. Kardeşim ne kadar karın vardı Keban Barajı'nın elektriği kadar diyorsun? on milyon dolar. Al paranı bırak saati yerinde diyor adam sana. Bitti. Gerçekten artık karışıklık oluyor. Yani biz yine paramızı alacağız arkadaşlar. Onu da söyleyelim, tamam mı? Gençler şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bir bakalım ileride ne var? Çok merak ediyorum. Aa, bak aynı olay görüyor musun? Bir soru sorayım ondan sonra geçeyim. Aylardan Şubat. Şubat ayında hangi ilin yerel saati ile ulusal saati arasındaki fark en fazla olur? En fazla olur, en fazla. Evet, Konyalı hocam. Aa, çok iyi.
Hocam e, Iğdır'la İzmit, yani biri doğuda biri batıda olduğu için.
Çok güzel. Mantıklı. Bir dakika. Bazıları hocam İzmit, her şeyi biliyorum da İzmit olduğunu nereden bildi diyor. Kış mevsimi demez de Ocak Şubat diyebilir. Aynı şey. Değil mi? Doğru mu? Şu Ocak ayında, Şubat ayında nerede fark fazlaysa hocam bunları tam yapamıyorum diyenler varsa bana bakın hemen bırakın olayı. Bak çok kolay. Aylardan Ocak Şubat dedim. Hangi mevsim? Kış. Kışı nereye kullanıyorum? İzmit. İzmit. Parmağını İzmit'e koy. İçi boşmuş. Parmağını İzmit'e koy. Fark fazla diyorsa İzmit'e boylam olarak en uzak olanı seç. Hangisi? Iğdır. Fark en az derse İzmit'in kendisi. Bana öyle bir il söyle ki saati ileri de alsan, geri de alsan fark hiç değişmiyor.
Ankara.
Kavga etmeyin, hepsi olabilir. Bak saati ileri de alsam, geri de alsam kendi saatiyle ulusal saat arasındaki fark hiç değişmez. Benzer olur. Hangileri? Bak bazıları Ankara dedi. Ankara çok yakın oluyor ama Kayseri, bir de Sivas var ya, tam bunun için biçilmiş. Sınava, sınavda sordu. Al sana soru. Öyle bir il düşün ki dedi ki saatleri ileri de alsam, geri de alsam ulusal saatle yerel saat arasındaki farkı hiç değişmiyor. Fark değişmiyor.
Şunu düşünme ha. Bak Eskişehir genel tekrarında onlar da bizi izleyecekler. Onlar da bizi görüyorlar. YouTube'da görecekler arkadaşlar. Bu cümleyi kurdum. Bazıları dedi hocam bu cümle acaba hatalı mı? Farklı mı düşündük? Niye bak? Mesela Sivas'ın yerel saati kışın İzmit'in yerel saatinden, yani kış saati uygulamasına göre geri mi ileri mi? Sivas'ın saati İzmit'ten geri mi ileri mi yerel saati?
İleri.
İleri. Çünkü daha doğuda. Peki Iğdır'ın saatine göre nasıl?
Geri.
Geri. Ben ileri geri demiyorum. Saati ileri de alsan geri de alsan kendi saatiyle ulusal saati arasındaki fark değişmesin. Aradaki fark. Buna en uygun şehir Sivas. Şıklara koyar. Kırşehir, Kırıkkale, Yozgat, adam saya saya gider mesela. Sen Sivas'ı al, doğru cevap yap. Buraya en uygun olan şehir Sivas arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da bu şekilde bilelim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım ne var? Bu soruyu Bu soruyu hatırlayan var mı? Derslerde falan. Bir dakika hocam ben bu soruyu hatırlıyorum. Defterimde sorusu var diyen var mı? Defterde sorusu var. Rize, Bingöl. Aynı olan şeyler yıl boyunca. Defterimde var diyen var mı? Hocam defterinizde yok mu? Çok güzel. <laughs> Çok arkadaşlar çok iyi not alıyor yani. Ondan dolayı tebrik ediyoruz kendilerini. O zaman ben sorayım, defterinizde yoksa şimdi bakalım. Hem Rize'de, bu çıkmış sınav sorusu ha, söyleyeyim. Hem Rize'de hem Bingöl'de yıl boyunca aynı olan şeyler nelerdir diyor Ö S Y M. Acele etme, öncülleri ben söyleyeyim sen seç. Bak ben seçenekleri söyleyeyim sen seç. Dedi ki soruya baksana, yukarıda Rize ve Bingöl'ün koordinatları verilmiştir dedi. Bak koordinat, o da ben buraya kırk doğu yazdım. Normalde o da bunu da yazmamış. Koordinat nasılsa bir tane çizgi çizmiş. Acaba bu ne? Tövbe estağfurullah. Rize ve Bingöl'ün neleri aynı? Ben söyleyeyim, seç yıl boyunca. Yerel saatler aynı mı?
Aynı.
Aynı der misin? İtiraz var mı? İtiraz varsa buradan hemen çıkalım zaten. Aynı meridyende yerel saat mecburen nasıl? Aynı, o şart yani. İki, öğlen vakitleri.
Aynı.
Alır mısın?
Alırız hocam.
Burada saat on iki olduğu zaman burada da saat on iki değil mi? Öğlen hep kaçta olur zaten? on ikide. Hocam ama Bingöl ekvatora daha yakın, ışınları daha dik alır. Öğlen vaktinde ışınları da alma açısı demedim. Öğlen vakti. Saat kaçtır?
on iki.
Şurayı devam ettir. Kutuplara gitsen orada da on iki olduğunda coğrafi olarak orada da nedir? Öğlen. Hocam eksi kırkta öğlen mi olur? İşine gelirse. Öğlen. Anladınız mı arkadaşlar? Aynı meridyende yerel saat aynı. Öğlen vakitleri aynı. Devam. üç. Başlangıç meridyenine uzaklıkları aynı mı? Evet, aynı diyenleri hemen göreyim çabuk. Aa, yemin et şaka olduğunu söyle.
Hocam eğik değil mi böyle?
Lütfen arkadaşlar ne olur bak şimdi salon yıkılacak, böyle yapmayın. Gençler aynı mı gerçekten?
Bunu derste anlatırken elli beş sefer dedim ki bak şimdi anladınız biliyorum, yarın soruyu bile yanlış yapacaksınız. Dedim mi demedim mi? Dedim, sınavda çıkar bu, yanlış yaparsın. Bu işin bilmeyle ilgisi yok. Coğrafya öğretmenliğinde mezun olan bir adam bile bunu yanlış yapabiliyor. Bilmediği için değil. Böyle dalıp gidiyor. Başka şeyler düşünüyor onda. Niye? Siz niye öyle yaptınız söyleyeyim, bana bakar mısın? Hocam başlangıç meridiyenini böyle çiziyor adam, bak bir de böyle gösteriyor. Bir de bana gelip soruyor soruyor. Hocam bak bunu böyle çizdim. Ee, bak aynı. O bunu böyle mi çiziyorsun, bunu karpuz dilimi gibi mi? Lütfen geri gel. Bir daha gel. Bak buraya bak gör. Aha. Şurası Rize olsun, burası Bingöl olsun. Şurada başlangıç meridieni. Şu mesafeyle, şu mesafe aynı mı? Bu bilmek mi dikkat mi? Sınavda çıktı iki bin altıda, millet geldi dershaneye. Vallahi hem de lisansta üç kişi bile ya hocam bir soru çıktı ki hiç sorma çok kolaydı falan. Ne yaptın? bir, iki, üç. Yerel saat öğlen vakti başlangıç meridiğinden uzaklık. Görüyor musun? Çok değişik. Bazıları hocam çift cevap yerel saatte var falan hepsi. Bir de ama cevabımız ne arkadaşlar? Hemen bakalım. Yerel saat bir, öğlen vakti iki, başlangıç meridiğinde uzaklıkları mı aynı, yerel saat farkları mı aynı?
Yerel saat farklı.
Şimdi yerel saat farkları hep kaç dakika? dört dakika. Uzaklık değil arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Kimse kimseyi üzmesin, buna hakkımız yok. Ne olur. Bu slaytla ilgili acaba bir şey düşünür müsünüz? Şurayla ilgili. Özel tarihleri hala oturtamadım diyen var mı? Lütfen artık açık sözdür, parmağını kaldır ya. Burası eksik tamamlama yeri ya. Oyun mu oynuyoruz? Hocam gerçekten mi? Lütfen. <laughs> Pişman olduk kız şimdi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey düşünün. Dünyanın yarısı yaz yaşarken yarısı ne yaşar? Kış. Yani bunun alternatifi yok. Başka çaresi yok. Hani şu an mesela kışa gidiyoruz ya. Mesela biz şu an yavaş yavaş kalın giymeye başlıyoruz ya. Bir taraftan da millet açılıp saçılıyor. Karşılıklı yani. Gaza geliyor. Biri yaz, biri kış. O zaman söylüyorum gel buraya bak. Şu tarihi gördüğün zaman eğer sınava girersen bir gün hocam. Lütfen arkadaşlar gözler burada. Ben de size farklı sorular soracağım. Bakalım ne diyeceksiniz. Hazır mısın? Ne oldu? Bir şeye mi bakıyorsunuz? Gençler, yirmi bir Haziran Temmuz gördüğün zaman benden size tavsiye. Abi Temmuz, Ağustos, Haziran bu aylar yani bizim yaz aylarımızı gördüğün zaman bunlar hangi yarımkürenin yaz ayları? Kuzey yarımkürenin. Bu ayları gördüğüm zaman benden sana tavsiye. Arkadaşlar Allah'ın emri. Bu aylarda kesinlikle söylüyorum kuzey yarımküre yaz yaşadığı için dünyanın neresinde olursan ol, kuzeye doğru gidersen gündüzler uzamaya başlar. Bak gündüzler gecelerden daha uzun olur demiyorum arkadaşlar, sakın yanlış yapmayın. Bazıları diyor ki hocam güney yarımküredeyim. Bak şu soruya bakar mısın? Güney yarımküredeyim. Aylardan Temmuz, Haziran yani yaz ayları. Neresi yaz yaşar? Kuzey yarımküre. Temmuz ayında veya da Ağustos ayında güney yarımkürede olan bir adam kuzeye doğru giderse gündüzü uzar mı diyor.
Orada bile uzar. Ama gündüzü geceden daha uzundur demiyorum. O ayrı bir şey. Beni anlayın arkadaşlar. Geceler gündüzlerden yine uzun adamlar kış yaşadığı için. Ama gündüzler bir iki dakika ne olur? Uzar. Dünyanın neresinde olursan ol. Bu kadar basit. yirmi bir Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta kuzeye doğru gidersem gündüz ne olur arkadaşlar? Gündüzler uzar. Bunu böyle bilin. Hocam her yerde mi? Her yerde. Dünyanın her yerinde arkadaşlar. Ha bu aylara geldiğin zaman bir dakika o kadar kolaysa baksanıza, bak mantığına bak. Şu aylarda kim yaz yaşar? Gün, o zaman güneye git. Yazın olduğu yere doğru gidersem, yazın yaşandığı yere doğru gidersem gündüz süreleri ne olur? Uzar. Bunu bu şekilde bilirim arkadaşlar. Mantıklı mı? Bir sorun var. Bir soru. Hocam ben bunları zaten biliyordum diyenler var. Olabilir. Ben size birkaç soru sorayım. Aşağıdaki tarihlerin hangisinde gündüz süresi daha uzundur? Hocam böyle soru çıkıyor mu? Geçen sene öğretmenlere sorulan soruyu da biraz sonra söyleyeceğim. Bak soru böyleydi. Aşağıdaki tarihlerin hangisinde Türkiye'de gündüzler daha uzundur? Türkiye'de gündüzler daha uzundur. Hazır mısın soruya? bir Haziran mı? bir Temmuz mu? bir Haziran mı bir Temmuz mu? Haydi cevap ver.
Bir Haziran. Bir Temmuz. Bir
bir Temmuz diyenleri göreyim. Şıklarda yirmi bir Haziran'ı aradım, bulamadım. En yakınını buldum, doğru mu?
Evet.
Tebrik ediyorum, bitti bu kadar. Başka bir şey yok. O zaman ben size bir soru daha sorayım, bir dakika. Sen o bir Haziran dediğin var ya, ya da bir Temmuz ya da yirmi bir Haziran dedin ya. Mesela yirmi bir Haziran'da hangi ilimizde güneşin doğuşuyla batışı arasında geçen süre daha uzundur?
Sinop.
Hocam bu cümle hiç hoş değil. Diyen var mı? Farkında. Bakışlar öyle çünkü. Gözlüklerin altından öyle bakıyorsunuz. Zaten gözlüğü çıkarıyorsa birisi bir ki orada tehlike var yani. Gözlük altından bakıyorsa tehlike belirdi. Lütfen gözlüğünüzü takın hocam, beni korkutmayın. Hangi il?
Sinop.
Sinop diyenler. Hangi il?